Saha içinden hepinize merhabalar. Fenerbahçe'nin kanayan yarası olan 6 numara bölgesinde ismi yeni çıkan Sofyan Amrabat ismini bugün sizinle birlikte inceleyeceğiz. Oyuncunun olumlu yönleri, neleri daha iyi yapıp neleri daha kötü yaptığı ve hangi noktalarda aslında Fenerbahçe'nin isteklerini karşılayabileceğini size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek gerek. Aslında sosyal medyada çıkan bir sürekli yorum var. Bu oyuncu Krunic'e çok benziyor. Sofyan Amrabat'ın Krunic'e hiçbir şekilde benzemediğini öncelikle size söylemek gerekiyor. Zaten ismi çıkan bence oyuncuların hiçbiri Krunic'le uzaktan yakından alakası olan oyuncular değil. Krunic'in hali hazırda futbolla ne kadar alakası var ondan da emin değilim. Bence mental anlamda çökmüş bir durumda ve Fenerbahçe'ye katkı veremeyeceği de aşikar. Yani futbol oynamaktan çok keyif aldığından emin değilim. Vücut dili en azından bunu göstermiyor bize. Sofyan Amrabat konusuna geleceksek ben zaten oyuncuyu Manchester United döneminde sıkça izlemiş birisi olarak son halini görmek istedim ve Fiorentina'nın Venezia'ya karşı olan maçını da izledim. Sofyan Amrabat Manchester United döneminde çok da iyi zamanlar geçirmedi işin açıkçası. Ama kendimize şu soruyu sormak lazım. Manchester United'a gidip iyi dönem yaşayan zaten kaç tane oyuncu var? Herhalde sayabileceğimiz iki isim vardır. Birisi Kobbie Mainoo, diğeri ise Bruno Fernandes. Hani onun dışında böyle gerçekten sükse etkisi yaratmış ve takımda oldukça fayda vermiş oyuncu sayısı az. Amrabat yeri geldiğinde Manchester United'da sol bek oynadı. Yeri geldiğinde de defansif orta saha oynadı. Bazen merkez orta sahada oynadı. Verilen rolü üstesinden gelebileceği en iyi şekilde yapmaya çalıştı. Zaten aslında biraz da böyle bir oyuncu Amrabat. Yani ön alanda baskıya giden, rakibi bozan, rakibe temas etmeyi seven bir oyuncu. Agresif bir oyuncu. Eğer bana soracak olursanız İsmail kadar dinamik mi diye, İsmail kadar dinamik olduğunu söylemek bence pek doğru olmaz. Ama çok mu dinamiklik seviyesi düşük derseniz asla düşük değil. Oyuncu hareketli, hareketi seviyor. Yani rakibe basmayı, rakibe temas etmeyi ve rakiple aslında münakaşaya girmeyi seven bir oyuncu. Bunun dışında son Fiorentina maçına baktım mesela. 10 tane uzun topu var, 5 tanesi isabetli. Ya inanılmaz bir aslında ayak kalitesi yok. Ligimizden örnek vermek gerekirse Musrati kadar elit top kullanımı olan bir oyuncu değil işin açıkçası. Fakat uzun toplar atabiliyor ve uzun toplardaki başarı oranı oldukça yüksek. Manchester United son döneminde %80'lik bir isabet oranında uzun top başarısı var. Ama maç başı denemesi 2'ye yakın. Yani çok aşırı değil. Bugün Musrati'den örnek vermek gerekiyorsa yine onunla karşılaştırıyorum çünkü hani aradaki elit fark anlaşılsın diye. Musrati aşağı yukarı maç başı bazen 6-7'yi bulan uzun top atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Süper Lig ortalaması 4 ila 5'ti. Bunları %70, %80 isabetle atıyor. Amrabat'ın Manchester United dönemi 1 ila 2 uzun top arasında ve isabet oranı yine %80. Bu aslında kötü bir istatistik değil ama çok sık uzun top denediğinde yine görmüyoruz. Bunun dışında savunma hareketliliği oldukça fazla. Bazen öne gidiyor, bazen rakibi bozmaya çalışıyor, bazen rakibe temas ediyor. O noktada bazen çift pivotla da oynayabiliyor. Çift pivotla oynamak ne demek? Avrupa'da güçlü bir rakibe karşı maça çıkıyorsun. Bazen atıyorum Amrabat ve İsmail ikilisiyle maça çıkıp önlerinde atıyorum. Belki Szymański, belki Fred, belki atıyorum Tadic, yani bu tarz oyuncularla çıkma imkanında olabilir. Yani çift pivot oynama alışkanlığına da sahip bir oyuncu aslında Amrabat. Bunun dışında savunmadan topla çıkışları nasıldır? Top alışları nasıldır? Biraz da buna değinmek istiyorum. Çünkü bence insanların kafasındaki asıl sorular da bunlar. Bu sezon oldukça fazla 6 numara ismi geçti. Bazıları topla çok maharetliydi. Bazıları topla yani maharetli değildi. Bazıları ise Ortalama seviyeydi. Amrabat bence sırtı dönük top aldığında fazla risk almayı seven bir oyuncu değil. Yani özellikle maçlarda şunu gözlemledim. Sırtı dönük top aldığında genelde topu emniyetli bir biçimde kullanmayı tercih ediyor. Yani sırtı dönük top aldıysa o topu stoperine veriyor ve tekrar yüzünü kaleye dönüp topu o şekilde alıp kullanmayı daha çok tercih ediyor. Ha tabii ki bunun istisnaları var ama genel anlamda topu alıp arkasına dönmek yerine arkasını dönmeyi tercih etmiyor ve stoperine tekrar oynuyor. Alıyor, yüzü dönük bir şekilde topu aldığında topu sağa sola genişletiyor. Bazen dikine yerden pasları da verebiliyor ve bence bu verdiği dikine yerden paslar oldukça etkili. Özellikle bu dikine yerden paslara dikkat etmek lazım. Çünkü bence bunlar oyunu hızlandırabilen ve aslında etkili olabilen cinsten. Ama bunları yine söylüyorum, sırtı dönük bir şekilde alıp rakibi bozup dönüp bir şekilde vermiyor da topu yüzü dönük bir şekilde alıp yerden dikine sert paslar vererek tercih ediyor. Oyuncu aynı zamanda bence çok fazla dribbling yapan bir yapıya sahip değil. Yani öyle topu alıp da taşıyıp da gidip rakip çalımlayıp pasını veren bir oyuncu bana kalırsa değil. Zaten son dönemdeki istatistiklerine de bakarsanız maç başı dribbling denemeleri oldukça az. Fiorentina Venezia maçını yine izlediğimde çok fazla dribbling denemesinde yapmadı. Bunun dışında vücut kullanımı iyi. Yani güçlü bir oyuncu. Böyle temastan, mücadeleden kaçmıyor. Mesela topu aldı diyelim sırt dönük bir biçimde ve rakip baskıya geldi. Sırtını koyup rakibin temasından rahatsız olabilecek bir oyuncu değil. Yani tabiri caizse rakip sırtını alır ve taşır. Bu noktada yani çok Türkiye Ligi'nde zorluk çekebilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası. Biraz garanti oynamayı seviyor. Yani garanti oyunu sevme sebebi de bence top kayıplarını aza indirgemek istemesi. Yani öyle topla yine söylüyorum dribbling yapan, alıp giden bir oyuncu değil. Topu daha emniyetli oynamayı seven bir oyuncu. Hatta dribbling yapma denemelerinde şunu fark edeceksiniz. Bazen böyle eli ayağına dolaşacak gibi oluyor ama o topu bir şekilde kaybetmiyor yani. En azından benim izlediğim maçlarda o kadar sık top kaybı yapmadı. Zaten istatistik metriklere baktığımızda da İsmail Yüksek'e kıyasla daha az top kaybı yapmış. Ben bu noktada bir de beklenti maliyet denklemine girmek istiyorum. Çünkü bence en çok konuşulan konulardan birisi bu oldu. Bence Fenerbahçe yönetimi 6 numara transferinde özellikle süreci iyi yönetemedi. Hatta bunu 6 numaraya indirgemek pek doğru olmaz. Bence genel anlamda transferlerde süreci pek doğru yönetemedi. Neyi doğru yönetemedi derseniz eğer, dünya yıldızları gelecek, o gelecek, bu gelecek açıklamaları taraftarda inanılmaz bir etki yaratır ve taraftar da aslında her şeyin en iyisini, en güzelini bekler. Çünkü bazı taraftarlar realisttir, bazısı değildir. Ben bunu yargılayamıyorum çünkü yaklaşık milyonluk taraftarlara hitap eden bir kitle olarak her kitleyi aynı kategoride düşünemezsiniz. Bazı insanlar sizin dünya yıldızı söylemenizden Rodri anlar. Bazı insanlar dünya yıldızı söylemenizden Ferdi Kadıoğlu gibi isimleri anlar. Bunları parlatıp satmak olarak anlar. Yani her insanın anlayış biçimi ve düşüncesi farklıdır. Bazı insanlara göre Sofyan Amrabat Manchester United'dan gelmiştir. Yani sokaktaki çocuğa sorsan mesela Manchester United'dan gelen birisi onun için dünya yıldızıdır. Ama dışarıdaki bir adama sorsan Sofyan Amrabat Manchester United'a tutunamamıştır. Senin takımına geliyordur ve onun beklentilerini karşılamaz. Bu noktada Sofyan Amrabat'ın beklentileri karşılama noktasında ne kadar aslında insanları tatmin ettiği tabii ki benim için soru işareti. Herkesin kendi ayrı fikri olabilir. Buna elbette saygı duymak gerekir. Yine söylüyorum, milyonluk bir kesime hitap ettiğin için herkesin beklentilerini aynı anda karşılaman mümkün değil. Ama şu an halihazırda hocanın listesindeki ilk isimlerden birisi olduğu söyleniyor Amrabat için. Bence onun temasından, Dinamikliğinden ve enerjisinden hoca hoşlanıyor. Zaten Szymański için söylediği ve Fred için söylediği onların dinamikliğini ve temaslığını seviyorum. Hatta Szymański için söylediği 3 tane Szymański'm olsa 3'ünü de oynatırım söylemi de buna varılıyor aslında. Bunun da sebebini ben şuna yoruyorum. Ön alanda zaten hocanın savunma yapan oyuncuları yok şu an halihazırda. Belki En-Nesyri değiştiğinde orası biraz daha canlanabilir ama Maxim'in çok savunma yapmakta maharetli bir oyuncu değil. Elinden geleni yapıyor mu? İlk gününe kıyasla bugün daha çok fazlasını yapıyor. Ama yine de çok savunma yapmakta maharetli bir oyuncu değil. Tadic pozisyon olarak savunma yapıyor ama öyle tempolu bir oyuncu değil. Sürekli git gel yapamıyor ve bazen pozisyon almakta geç kalabiliyor. Bu oyuncuları taşımak için merkezden enerji desteği alman gerekiyor. Tabii ki burada da aslında Szymański, Amrabat, İsmail Yüksek, Fred gibi dinamik ve enerjik oyunculara biraz da mahkum oluyorsun. Mesela bu noktada yine Musrati örneği vermek istiyorum. Musrati gibi bir oyuncu oraya koysan belki ayakları çok temiz, belki oyunu çok iyi yönlendirebilir, belki oyuna çok iyi bir toplu kalite katabilir ama işin enerji noktasında eksik olur ve bu sefer de aslında hem Maxim'inden enerji eksiği, hem Musrati'den enerji eksiği, hem Tadic'ten enerji eksiği, hem de bazen oynadığında Dzeko'dan enerji eksiği derken takımın inanılmaz bir enerji eksiği olur ve topu geri kazanma süresi o kadar aşağıya düşer ki bu takım iyi işler başaramayabilir. Ya bu noktada Fenerbahçe'nin benim anladığım, en azından kendi anladığım, merkezden bir enerji desteği alıp topu geri kazanma süresini en aza indirgemek, ilerideki yetenekli ayaklarıyla da aslında kapanan rakiplere karşı sorunlara çözüm bulmayı düşünüyor olması. Bu noktada Amrabat beklentileri karşılayabilir. Oldukça enerjik, dinamik, rakibi bozmayı seven bir oyuncu. Yine söylüyorum, İsmail Yüksek'in son dönemki enerjisi artık Kante seviyesine çıktığı için benim için en azından öyle söyleyebilirim. Bence İsmail Amrabat'tan daha enerjik bir oyuncu ama bunu Amrabat enerjik değil anlamında söylemiyorum. Bunun dışında beklenti kısmını konuştuk. Biraz da maliyet kısmına girmek istiyorum. Artık transfer döneminin sonuna yaklaşıyoruz ve takımlar ellerindeki oyuncuları çıkarmak için acele etmiyor aslında. Hatta şöyle söylüyor aslında, bizim oyuncumuza talipseniz istediğimiz parayı verin, yoksa satmıyoruz. Zaten transfer dönemi bitiyor. Hatta çıkan haberleri de görüyoruz. Amrabat için bir günde hem Everton haberi çıkıyor hem Atletico Madrid haberi çıkıyor. Bunların bazıları gerçek, bazıları menajer üfürmesi diyebiliriz herhalde, fiyatları yükseltmek için. Bu noktada kulüplerin aslında ellerini mahkum bırakmak zorunda kalıyor. Ben biraz daha yine burada yönetime eleştiri yapmak istiyorum. Çünkü bu transferin bu kadar geç kalmaması gerekiyordu. Bu kadar geç kalırsan bu paraları da elinden çıkarman gerekiyor. Amrabat için bugün 15 milyon euro seviyesinde, hatta belki daha fazla bedeller konuşuluyorsa bunun aslında tek bir sebebi var. O da transferin bugüne kalması. Çünkü oyuncuya mahkum oluyorsun. Transfer sezonu bittiğinde oyuncular bazen takımlarından ayrılmak istemiyor. Bazen takımları oyuncuları satmak istemiyor. Bu noktada sen de el mahkum kaldığın için oyuncuya o bonservisi veya oyuncuya kiralama bedelinde vereceğin o bonservisi yine vermek zorunda kalabiliyorsun. Bu noktaya kaldığın zaman aslında bu bedelleri vermek ve ödemek zorunda kalıyorsun. Bu da kaçınılmaz oluyor. Yani maliyet kısmında daha cüzi bir rakama çözülmesi açıkçası benim açımdan daha iyi olabilirdi. Ama yine söylüyorum, bugün son günlere kaldığında açıkçası seçme şansında olmuyor. Burada da yine bir yönetim hatası görüyoruz. Şunu da kaçırmamak lazım. Bence Fenerbahçe'nin şu an net bir 6 numaraya ihtiyacı var. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'yi şu yönden eleştiriyorduk. Fred sakatlandığında Fenerbahçe alternatif bir oyun bulamıyordu. Ama bunda biz hocayı eleştiriyorduk. Neden? Çünkü hocanın elinde kaliteli bir orta saha rotasyonu olduğunu düşünüyorduk. Çünkü Zayt'sı kendisi tutmuştu. O dönem Crespo vardı. Crespo'nun yanında İsmail orada oynuyordu ama İsmail bekleneni veremiyordu. Ben burada şu eleştiriyi yapmak istiyorum. Eleştiri derken kendi düşüncemi söylemek istiyorum aslında. Bazen hocaların kendi çözümünü üretmesi gerekiyor. Atıyorum Manchester City'de Kevin De Bruyne gibi bir oyuncu var ve çok önemli, çok nitelikli bir oyuncu. Ama bunun arkasında bir tane daha Kevin De Bruyne yok. Veya işte Barcelona'da bir tane Messi var. Bunun arkasında bir tane Messi yok. Ve bu oyuncular gerçekten sakatlanabilir. Sakatlanıyor da. Bugün baktığımızda Real Madrid'in stoperleri sakatlanabiliyor. Ama ellerinde Tchouaméni var ve Tchouaméni orada oynuyor. Ve Tchouaméni dediğimiz adam da defansif orta saha. Yani aslında demek istediğimi şuraya getirmek istiyorum. Bazı oyuncularınız sakatlanabilir ama belirli rotasyonda kurduktan sonra o iş artık hocaya bakmalı ve hoca buna çözüm bulmalı. Ben demiyorum ki hocaya niteliksiz bir kadro verilsin ve hoca niteliksiz bir kadrodan şampiyon kadro çıkarmakta uğraşmak zorunda kalsın. Tabii ki hocaya nitelikli bir kadro verilsin ama her yere de 10 milyon euroluk, 15 milyon euroluk yatırımlar yapılmasını düşünmek aslında bence işin açıkçası pek de akılcı durmuyor. Zaten bu ligin kazancı belli. Şampiyonlar Ligi'nde kazanacağın bedeller belli. Şampiyon olmak için tabii ki gerekli yatırımlar yapılsın ama bu orta saha rotasyonuna bir tane daha 15 milyon euroluk oyuncu çekmek aslında hem İsmail'in önünün kapanmasına hem de o orta saha rotasyonunda tabiri caizse ufak bir kavga çıkmasına sebep olacaktır. Neden sebep olacaktır? Bunu da açıklamak istiyorum. Takımlardaki iç dengeler aslında düşündüğümüz kadar basit değil. Yani insanlar direkt bunu şey olarak anlayabiliyor. Ya tamam oyuncuyu alalım da tek derdimiz o olsun. Ama maalesef bu böyle olmuyor. Özellikle aldığın oyuncu biraz sorunluysa, hatta bunun için sorunlu olmasına da gerek yok. Yani kendimizi onun yerine koyalım şimdi. Bir halı sahaya gittiniz ve halı sahanın parasını verdiniz. Kenarda bekliyorsunuz. Oyuna girmeyi bekliyorsunuz. Arkadaşlarınız size oyunu alacağım diyor ama siz asla oyuna girmiyorsunuz. Bir ay sonra gidiyorsunuz. Bir kere oyuna giriyorsunuz. Sonra 2 ay boyunca tekrar o oyuna girmiyorsunuz. Alınan orta sahayı da böyle düşünmek lazım. Bugün Fenerbahçe'nin orta sahasının ben Amrabat, Fred ve Szymański olduğunu hayal ediyorum. Atıyorum. Amrabat Allah korusun sakatlandı. Yerine oynayacak oyuncu İsmail. İsmail, Fred, Szymański devam ediyor. Eyvallah. Bu Amrabat geri döndü. Fred sakatlandı Allah korusun. Şimdi baktığımızda aslında hiyerarşik yapı olarak İsmail yeni gelecek 8 numaranın bir tık daha önünde olabilir. Veya önünde olmadı. Yeni gelecek 8 numara oynadı. Bugün İsmail der ki ya ben bu takım için hiçbir değer, önem arz etmiyor muyum ki? Ben yedekte bekliyorum. Yeni gelen oyuncu oynuyor. Veya İsmail oynadı. Yeni gelen oyuncu bu sefer diyecek ki ben bu takım için hiçbir önem arz etmiyor muyum? 15 milyon euro bana bonservis verildi. Bu kadar bu kadar maaş verildi. Ben buraya yedekte beklemeye mi geldim? Yani aslında demek istediğim şu. Fenerbahçe'nin bir orta saha daha ihtiyacı olabilir. Ama bu orta saha 15 milyon euroluk değildi. Atıyorum 3-4 milyon euroluk bir oyuncu da olabilir. Yani orada yedek kaldığında aslında söylenmeyecek, gelişimi için kendisine bir şeyler katabilecek ve bu noktada Fenerbahçe için de çabalayacak bir oyuncu olması Fenerbahçe açısından en azından bence daha mantıklı olabilir. Bunu da bir göz önünde bulundurmak lazım. Tabii ki herkesin kendi düşüncesidir. Sizin düşünceniz daha farklı olabilir. Buna da saygı duyuyorum. İşin bu noktasında artık karar hoca ve yönetime kalmış durumda. Amrabat konusunda da size anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoşçakalın.